Wiggle, wiggle.
Like.
Wiggle, wiggle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta hayatta kalma bölüm 2'ye devam ediyoruz ve eski karakterimi buldum. Bu karakteri gerçekten çok seviyorum hani. Çok güzel durdu benim gözüme. Ön kameraya geçip geliyorum. Bu bölüm şey yaparız. Tamamlarız. Bu arada bunları ben öldürmedim. <coughs> Shader mod yükleyecektim ama olmadı. Şurada benim kazdığım maçlardan var. Allah git. Lan canım yok. Ya hayır ya, canım yok ya. Gelin bundan. İki kalbim kaldı. Şu an arkadan birisi ok atsa. Bitti. Burada daha çok yemek ve ev tamamlayacağız. Tamamları falan dedim belki ama tamamlamadım. Niye? Çünkü Shader mod bir de normalde bugün ben hayatta kalma bölüm 2'yi çekmeyi düşünmüyordum. Skywars çekecek. Skywars <laughs> diyorum ya. Egg Wars çekecektim ama baktım giremiyorum. Bir hata var arkadaşlar ve videonun sonunda göstereceğim. Burada köpek niye buraya geliyor? Gelmesin bana. Şurada domuz var. İki tane köpek var ama önceki bölümden biliyoruz ben vurup da ne olduğunu. Ya bu kadar 17 tane yeter herhalde, bakalım. 64 tane olduysa tamam. Biraz daha keselim ama biraz sanki yavaştan gece olmaya başlıyor. Gece olana kadar böyle devam edelim. Yani ben normalde Minecraft videosu olsa, yani yerim olsa ben yarım saat falan çekerim yani. Bir de Shader mod olsa kesinlikle çekerim. Çünkü çok izleneceğini biliyorum. Ve öyle şeyler hep çok izleniyor. Böyle RTX ve Shader modlar ama yükledim bir tanesini. Aslında o birinci bir tane yükledim ama bir tanesi çalışıyordur illaki ama ilk sürümünü istiyor. Minecraft'ın ilk sürümünü istiyor. Biz de bu seriye başladığımız için eski sürümüne geçmek istemiyorum.
İkinci ağacı da kestik. Biz eve gidelim. Aha, bunlar şeyden çıkıyor. Allah, geri olunca çıkıyor. Koş koş koş. Topuk topuk topuk. Anam. Yatak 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 yatak. Lan oğlum. Oha. O ne lan? Topuk. Lan yememiyor Allah. Gelme. Lan versenize, gelme lan gelme. Ye şunları ya. Arkadan falan gelmezler inşallah. Şunlardan diyeceğim, canım artsın biraz. Canım az bir şey artsın ya, bu ne? Bu da şu an burada kalsın. Bundan yapalım bir tane. Gerek olur belki. Koyalım. Şuraya. İnşallah ablamın böyle hareket etme sesi gelmemiştir. Yeter artık. Her video aynı şey. Burasını hızlandırırım. Bitti. Bitti evin yeri. Evin girişi burası olsun. İnşallah arkadan şarkı söyleme sesi gelmiyordur. İnşallah, inşallah gelmiyordur yani. Gel orasını kısarım ben zaten sesi. Bölerim orasını. Buradan devam ederim. Anam burada burada. Buraya gelir, buraya gelir. Çok rahat gelir. Bunları cam yapacağım. Aslında benim küreğim var lan. Ben niye kürekle kasmıyorum? Alalım. Bitene kadar. Tamam, bitti. Yeter de artar.
Yani kötü de doyurmuyor. Canım artsın diye böyle yapıyorum. Yalnız buralar eşit olmamış ya. Burası kaç bir kere? 1, 2, 3, 4, 5, 11 mi? 3, 4, 5, 1, 4, 5. Tamam oldu. Tek kapılı olsun. Buraya koyarız. Bunları diyek. Canım iyice de olsun. Burada mavi var lan, yatağımızı mavi yapalım ya. Açlık konusunda da çok çekebileceğimizi düşünmüyorum. Lan gel şuraya domuz. Ne diyorsun buna? Yemek sıkıntısı çok çekiyorum ya. Normalde çekmem hani böyle odun sıkıntısı falan çekerim ama ilk defa bir Minecraft'ta yemek sıkıntısı çekiyorum. Hani ben çoğunlukla zaten köy bulabiliyorum. Köyde falan yaşıyorum. Öyle. Yalnız bunu elimize alalım. Yüksek bir yerden düşersek altımıza hemen koyup bir tarafa çıkarız. Orada niye ben bunları kazmayla öldürüyorum bilmiyorum. Kendime kılıç yapsam daha hızlı öldürürüm. Bu arada ben gidip birazcık kömür bulayım, geleceğim hemen. Bulduk arkadaşlar, hızlıca kazalım. Şu an hepsine gerek yok. Onun hepsine gerek yok. Hızlıca evi tamamlamak istiyorum be. Ne? Hızlıca koyalım. Bunlar da burada pişsin. Biz de hızlıca ev yapalım. Burada olur 1, 2. Burada 10. Bir dakika lan. Ha evet lan. Oldu, tamam tamam.
Böyle değil. Böyle birleştirelim. Buradan şuraya yapacağız. Böyle. Sonra buradan şöyle atlayamadım. Şöyle bu üçlü olsun. Hadi ikili olsun bu da. Ve odunum bitti. <laughs> Gene evi tamamlayamadık. Ha, tamamlarız. Bu arada hızlıca yatakta uyuyalım. Pişmiş mi? Evet, pişmiş gibi. Şöyle hızlıca koyalım camlarımızı. Bu arada ev geçici olacağı için özensiz yaptım az bir şey. Çünkü geçici evler çok güzel, çok güzel olmamasını istiyorum. Ondan sonra çok uğraşıyoruz ev için. Evin yani başlangıcı iyi. Burada daha pişiyor. Kömüre ihtiyaç var mı? Yok. Ben gidip ağaç kasayım en iyisi. Evet, ağacı kastık. Hemen geri dönelim. Nereden gelmiştim? <laughs> Nereden geldiğimi bilmiyorum ben daha ya. Bu arada Roblox videosu gelmiyor diye bakmayın. Onur. Ha, bu arada Onur'un kanalının açıklama kısmında bakarım. Oradan çoğunlukla ben de oluyorum. Hani ha, ben Onur'la ya da Efe'yle atmasam da atamazsam da çünkü telefonda çıkartamıyorum seslerini. Bir uygulama, belki biriniz uygulama gösterebilir. Yani oradan çek abi, o zaman ses gelir falan derseniz denerim. Camlarım da olmuş. Bu yemeği koyalım. Yemek pişsin burada. Lan! Ya bir cam boşuna gitti ya. Hızlıca evimizi yapak.
Son 12 dakika saysak evimi tamamlayacak kadar odun çıktı. Evet, çatıyı sonra yaparım dedikten sonra yağmur başladı. Bu arada süresi unuttum. Burasını da kazalım, kastık mı ve video bitirdik mi? <laughs> Evde bitmek üzere. Diyelim. Eşeğin üstünde bitirdik. <laughs> Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla ister bir tarz videolardan Minecraft videosu isterseniz like atmayı unutmayın. Bu arada Among Us videosu da gelecek. Maltus gelecek ama. Maltus'unu yükleyemedim. Onu bulacağım. Bulursam çekerim yarın. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.